Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Yiğit.
Merhaba arkadaşlar. Ben YDCB YouTuber kanalından Yiğit. Kardeşim ise MYDB Gamer kanalından, ismi de Mina.
MYDB Gamer. Mina.
Bugün sizlerle
Kutudan ne çıkacak challenge yapacağız. Tam 5 tane iyi, 5 tane ise kötü
kötüler, limon, kahve, ketçap, hardal ve sarımsak sosu,
sarımsak sosu. İyiler ise cips, cornflakes, Danino, çubuk kraker ve kiraz.
çubuk kraker ve kiraz. Evet, izninizle başlayalım biz.
İlk başta kim başlasın?
Şimdi taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas. Kaçta bitsin?
1.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlayayım.
Sen başlıyorsun.
Pardon, sen başla.
Tamam, ben başlıyorum.
Neyse.
Açıyorum.
Biz önceden bu arada karıştırdık.
3.
Ver ben açayım.
Yok, ben açıyorum. Açamadım.
Bu arada ben eski oynadığım kartların kutusuyla yaptım bunları.
Of, hayır ya.
Evet, çok kötü kokuyor.
Sarımsak sosu çıktı.
İğrenç kokuyor. Bence koklamadan. Hiç bunu ağzımla.
En az bir tane yarım çay kaşığı değil mi?
Evet, yarım çay kaşığı bunun için yeterli. Çünkü iğrenç bir şey.
Çok az alsam ucunu alacağım.
Bu. O.
Bu kadar alacağım.
Hayır.
Ya lütfen.
Peki.
Tamam. Su hazır ol.
Evet arkadaşlar.
Tadı çok kötü.
İğrenç bir şey.
Şu anda ağzımda kokuyor.
Şunu
Şuraya kenara koy. Onun şeyi neredeydi?
şuraya at.
Ha, tamam. Çok kötü. Şimdi sen
Kötü kokuyor. Karıştırayım. Allah.
Ben alırım. Bir de bu var. Tamam. Şimdi al.
Ya.
Yeter, daha karıştırmana gerek yok.
Tamam. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar.
5.
5. Hangisi?
Bu.
İnşallah güzeldir.
Kötü bir şey çıksın. Aa, kötü.
Ketçap. En azından birazcık daha iyi.
Neyse, ketçap. Acılı ketçap bu arada bu.
Evet, acılı.
Şöyle.
İdare eder diyorsun.
Yani o kadar da kötü değil. Ama acı gerçekten. Öyle değil.
Koy. Bunu şimdi oraya koy. Tam sıra bende. Umarım bu sefer bana iyi bir şey çıkar. Diliyorum.
Kötü. Çok acı.
Şu en alttakini seçmek istiyorum.
Aslında acı değil ya.
Ne çıktı? 9. 9 hangisi?
İnşallah kötüdür. Açayım ben seçeyim.
İnşallah iyi çıkar, inşallah, inşallah.
Ya ballıya bak ya.
Yes be! Arkadaşlar bisküviyle Danino çıktı.
Ya minicik bir şey alabilir miyim?
Tamam.
Tamam, ben almayayım. Oh, çok güzel tabii, ben bunu çok severim. Bence ikincisini yeme. Tamam.
Müthiş.
Tamam mı?
Zaten bu kaşık buraya sığmıyor.
Minikle ye.
Minik de sarımsaklı.
Boş ver Mina. Bir şey olmaz.
Tamam.
Neyse, videodan sonra devam edersin.
Aynen, ben devam ederim.
Evet.
Şunları da koyalım. Şimdi sıra sende.
İnşallah bu sefer güzel bir şey çıkar. Cips.
Cips mi istiyorsun?
10.
10. Ne olduğu belli değil.
Hardalsa yemem. Oh, kakao. Kötü mü?
Hayır, kakao değil.
Kakao.
Kahve.
Ha, kahve. Pardon.
Bu arada Türk kahvesi yiyecek.
Ya sana hep iyi çıkacak ya.
Umarım. Ama biz en sonunda çok fazla zorlanacağız.
İnşallah kötü bir şey çıkar.
Çünkü bize iyiler çıkmaya başladı.
O hardal bana çıkarsa yemem.
O hardal bana çıkmayacak. Zaten bir sarımsak sosunu yedim. <laughs> Su iç su.
Sana çıksaydı güzeldi değil mi?
Tamam. Koy. Şimdi ben bir tane çekiyorum. Ben tekrardan şunu çekmek istiyorum. Bakalım bana ne çıkacak.
Ya inşallah güzel bir şey çıkmaz. Cips çıkmasın sana.
8.
Ya cips ya şey.
Şunu açar mısın?
Cornflakes. Cips. Evet, cornflakes.
Cornflakes.
Birkaç tane sonra videodan sonra. Bana hiç iyi bir şey çıkmayacak mı ya?
4. Nerede? Şurada. Güzel bir şeye benziyor. Zaten genellikle sadece iyiler kaldı diyebilirim. Galiba cips. Cips olacak.
Oh!
Çubuk kraker.
Oh nihayet. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ben sadece gösteriyorum.
Allah Allah. Bu normalde üçü yani şu kadar bir şey.
Bu kadardı.
Biz böldük.
Sen de hepsini şimdi yeme.
No.
Şimdi sıra bende. Ben şunu seçmek istiyorum. Umarım limon veya bir şey çıkmaz.
Bir.
2 2.
Bir.
Hayır 2.
Kim mi? Böldük.
Ya kesin hardal çıktı.
Bypass.
Kesin hardal. Ya hardal çıktı. Of ya.
Yine sarımsaktan aldığın kadar alacağım.
Nerede? Burada kalan.
Güzel bir şey yedin. Şimdi iyi.
Bu kadar alacağım.
Tamam.
Sonra bunu ardından yiyebilir miyim?
Hayır.
Su içmesi.
Daha hemen içemezsin. Biraz bekleyeceğim.
Oo, çok kötü.
Hayır ya, ne oluyor?
Çok kötü.
Neden bekliyorsun? Hemen içiyor.
Tadı çok kötü.
Hadi devam. Sıra bende.
Tamam. Sadece 3 kutu kaldı. Demek ki 2 tanesi benim, bir tanesi de senin.
Hayır, ikisi benim, biri senin.
Kesin sana iyi geldi.
7.
Ya cips, en kötüsü of, kiraz çıktı be vallahi.
Kiraz.
Bir tane ben de yiyebilir miyim?
Hayır.
Of, ben şimdiden çekeyim. Zaten kötü olacağı belli. Şuraya bas. Ya o kadar da fazla yeme, canım çekiyor. Ben gözüm kapalı bir tane seçeceğim. Çünkü son 2 tane kaldı. Şunu da gözüm kapalı seçeceğim. Bunu seçmek istiyorum. Hadi. Bir çıktı. Neyse.
Kötü.
Ya
Kabuklu limon.
ve çekirdeğini de yemek zorundayım. Limonu seviyorum da.
Salladığımda limon olduğu zaten anlaşılıyordu.
Sana da güzel çıktı. Cips.
Birine hepsini yemek zorundasın.
Isırılmıyor.
En az bir tanesi. Direkt at ağzına.
Nasıl atayım? Ben bunun hepsini yiyemem ki.
At. Hepsini yemek zorundasın.
Hepsini.
Evet. Bir tane yemek zorunda, iki tane koyduk buraya. Küçüğü ye. Al. At. At ağzına.
Atılmıyor ki.
At at ağzına at. Çiğne çiğne işte.
Çiğnenmiyor.
Var ağzından çıkarmasaydın. Son olarak isterseniz ben cipsi direkt şöyle.
Ve bu oyunun kazananı da sensin.
Çünkü son cips kaldı.
Bu akıyor ama.
6. Hepsini yerim ben.
Tatlı ya. Çok tatlı. Ben şimdi Danino'mu yemek istiyorum. Arkadaşlar bu arada lütfen bana 10 abone, yani benim şu anda abone sayım 9 ve 10 abone şerefine biz İspanya'ya gidiyoruz Demir'le birlikte. YDCB YouTuber.
Aa, şerefine değil gidiyorduk. Ona böyle şerefine orada saklambaç videosu çekeceğiz gece.
Evet. Geceliğin orada bir nerede?
Atölye gibi bir yerde.
Yani yok, atölye değil. Kapalı karanlık bir depoda aynen.
Depo.
Zifiri ama belki zifiri karanlıkta çekebiliriz. Ama büyük ihtimalle saklambaç videosu çekiyoruz. Bu arada biz belki orada da kutu challenge yapabiliriz. Kutu challenge 2. Demir'le beraber. O zaman 15 tane falan kutu koyarız, değil mi?
Bilmiyorum, olabilir.
Zaten orada bir sürü şey alacağız. Neyse, abimi şu anda ben izliyorum. Tamam abi, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, burada da videoyu sonlandırıyoruz. Bana abone olmayı, lütfen abone olun.
Ve
Yoksa sizin için bir video daha çekeceğim.
bize de abone olmayı unutmayın.
Evet.
Eğer abone olursanız bu challenge'ın farklı yiyecekleriyle başka bir bölümde karşılaşırız.
Sadece bir abone, bir abone. Onlara bir abone, bana da bir abone. Bir. Sadece bir.
Bana 3. Ve görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşmek üzere.